Değerli genç meslektaşlarım, size bu şekilde hitap edebilmek başlı başına bir gurur kaynağı benim için ve insan enteresan bir şekilde buna alışamıyor. Yani bugün sizin yaşadığınız coşkuyu, bu heyecanı biz hocalarınız olarak her sene mezun ettiğimiz her yeni öğrencimizle birlikte bir kez daha yürekten yaşıyoruz. Ben hiçbir duygumu bir başkasına benzetmeden tam anlamıyla tanımlayamıyorum. Derslerimden bilirsiniz. O yüzden bugün hissettiklerimi de içine sevgimi kattığım, özveriyle yaklaştığım ki başka hiçbir yolla başaramadığım, her işe duyduğum hayranlığa benzetiyorum. Maksadım size eğitiminiz boyunca veremediğim bir mesajı böyle uzaktan, boş bir kameraya bakarak birkaç dakika içerisinde verebilmek değil. Zaten böyle bir son ders mümkün değil. Sadece size bir hocanız olarak bunca senedir yaptıklarımla, yapmaya ve yapmamaya uğraştıklarımla, tavrımla, duruşumla, söylemeye fırsat bulamadığım hayata dair ufak bir tüyo verebilirim belki diye düşündüm. Düne kadar bitse de gitsek şeklinde baktığınız bu dört yıllık eğitim süreci aslında ömür yolculuğunuzun ufak bir kesiti sadece. Ama zaman o kadar izafi bir kavram ve bazen öyle anlar yaşayacaksınız ki kalan bütün anılarınıza, anlarınıza bedelmiş gibi hissedebileceksiniz. Zaten mutlu olmak da bu anları yaşarken, yani içindeyken fark edip değerini anlamaktan ibaret. Yaşamda şu anınız da dahil olmak üzere hiçbir yolun ya da yolculuğun sonu değil. Ta kendisi. Ve her biri benzersiz olan bu yolculuklarınız her zaman asfalt yollar üzerinde manzaralı yollar eşliğinde ya da kumsallarda uzanarak geçmeyecek. Marifet şu ki, e, bu yolculukta özellikle tahmin edemediğiniz hava ve yol koşullarında da, e, bunları da yolculuğun bir parçası olarak görebilmek. Ve tabii sizde yarattığı etkiyi de. Yani yorulacaksınız çocuklarım, korkacaksınız, sıkılacaksınız, üzüleceksiniz, öfkeleneceksiniz. Ama kendinizi ve yolculuğunuzu bütün bu handikaplarıyla birlikte kabul etmeyi öğreneceksiniz.
Bu yolda size eşlik edenler, terk edenler, rehberlik edenler, durdurmaya, engellemeye çalışanlar, hatta kasten yanlış bildikleri yolla sürüklemeye çalışanlar da olacak. Onları da kabul edeceksiniz. Ee, bu yolda güvenebileceğiniz tek ışık yüreğinizdeki sevgi olsun. Çünkü sevginin muadili de yok, yanlışı da olmaz çocuklar. Sevin. Kendinizi, yolunuzu, yol arkadaşlarınızı, size kattıkları ve sizden aldıklarıyla birlikte kabul edin ve sevin. Başka her şeyin anahtarı bu. Yüreğinizdeki sevgi ve inanç doğrultusunda yürüdüğünüz bu yolda, bugün vardığınız yol ayrımında yolculuğunuza eşlik eden başta değerli aileleriniz olmak üzere çalışma arkadaşlarımı ve siz değerli öğrencilerimi yürekten kutluyorum. Her birinize sağlıklı ve keyifli birer yolculuk diliyorum. Başınız dik, yolunuz aydınlık olsun.
Her ayrılık zamansız, her ölüm erken ölümdür der Cemal Süreya. Ama bizlerinki arkadaşlar gerçekten çok zamansız oldu. Söylenecek çok şey var söylemek istediğim. Dile kolay. Sizlerle tam beş yüz altmış saat ders yapmışız. Hoş gerçi bazılarına geç kalmış olsam da ayrı konu tabii. kırk sekiz tane sınav, üç bin üç yüz altmış taneden fazla sınav kağıdı okumuşum. Ama diğer bir şairin dediği gibi söylenmiyor çok şey susmadan. O yüzden arkadaşlar susmak istiyorum. Bu şarkı da dördüncü dönem mezunlarımıza, meslektaşlarıma armağan olsun. Güzel günler göreceğiz çocuklar.
Sevgili öğrencilerim, sevgili meslektaşlarım. Dünyanın içinden geçmekte olduğu olağanüstü bir dönemde, olağanüstü ve zor koşullarda mezun oluyor, hayata atılıyorsunuz. Bununla birlikte pek çok zorlu duruma hazır olarak yetiştiğinizi biliyorum. Bir yandan sizleri uğurlamanın burukluğunu yaşarken, öte yandan sizlerle birlikte dört bir yana ellerimi uzatacak olmanın gururu içindeyim. Her birinizin mezuniyetini tebrik ediyor, hayal ettiğiniz gibi bir yaşamın önünüzde uzanmasını diliyorum. Nasihat etmeden olmaz. Sizlere nasihatım, umudunuzu asla yitirmeyin ve doğruda durmaktan asla vazgeçmeyin. Yolunuz açık olsun. Hepinizi sevgiyle kucaklıyorum.
Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü son dönem mezunu arkadaşlarım, hepinize merhaba. Eski öğrencilerim, yeni meslektaşlarım, sizlerle vedamızı online ortamda gerçekleştirebildiğimden dolayı üzüntü duyuyorum. Oysa hepinizi tek tek görmek ve gözlerinizin içine bakmayı isterdim. Birinci sınıftan dördüncü sınıfa geldiğiniz aşamaları maalesef ben kaçırdım. Sizlerle sadece yarım dönem boyunca aktif olarak ders işleyebildik. Ancak bu yarım dönem boyunca ders işlediğimiz dönemde hepinizin ne kadar pırlanta gibi insanlar olduğunu gördüm. Mesleğiniz boyunca da böyle olacağınızdan eminim. Lütfen mesleğinizi gerçekleştirirken etik ilke ve ahlaklarımıza riayet edin ve bilimin ışığından asla uzaklaşmayın. Eski öğrencilerim, yeni meslektaşlarım gayet iyi bilirler ki iki bin on yılından beri akademik camia içerisindeyim ve öğrencilerimle ve meslektaşlarımla iletişimimi asla koparmam. Bu durum sizler için de geçerlidir. Ne zaman başınız sıkışsa, ne zaman bir yol göstericiye ihtiyaç duysanız Sanem hocanız olduğunu lütfen hatırlayın. Sizlere sadece telefon kadar uzağım. Hepinize kucak dolusu sevgiler ve hayatınız boyunca başarılar diliyorum. Hoşça kalın.
Merhaba sevgili öğrencilerim, taze meslektaşlarım. Bu sene üniversitemiz maalesef ki mezuniyet törenini online düzenlemek zorunda. Biliyorum hepiniz mezuniyet için çok heyecanlıydınız. Ben de sizin kadar heyecanlıydım. Fakat şimdi böyle evlerimizden sizlere destek olmaya devam ediyoruz.
dört senelik eğitim hayatınız boyunca çok büyük emekler verdiniz ve bunun sonunda da mezuniyetinizi kucaklıyorsunuz. Bunun tadını çıkarın. Hepinizi tekrar, teker teker tebrik ediyorum. Bundan sonra karşınızda upuzun bir yol var. Ben eğitim hayatınıza dahil olduğum süre zarfında bilimin ışığında kanıta dayalı uygulamaları sizlere kendi mesleki tecrübe ve deneyimlerimle birlikte harmanlayarak aktarmaya çalıştım. Sizlere yol göstermeye çalıştım. Gerek derslerde gerek stajlarda sizlere rehberlik etmeye çalıştım. Ve bundan sonraki hayatınızda da, mesleki hayatınızda da bu böyle olacak. Her zaman için sizlere kapım açık, sizlere yol göstermeye, bildiklerimi aktarmaya devam edeceğim. Bundan sonraki mesleki hayatınızda karşınıza bir sürü seçenek çıkabilir. Bu seçeneklerin hepsini iyice düşünüp kendinizin ne istediğine karar verip ondan sonra bir yola girmenizi öneririm sizlere. Birisi, yani sizin için iyi olan şey başkaları için iyi olmayabilir. Başkaları için iyi olan şey sizin için iyi olmayabilir. Kendiniz ne istiyorsanız, kendinizi nasıl mutlu, mutlu hissedecekseniz o yolda ilerlemelisiniz. Ve o yolda emin adımlarla ilerlemelisiniz. Bol bol araştırın, okuyun. Öyle bir meslek yapıyoruz ki bu meslek sürekli işte yeni uygulamalar, yeni teknikler, yeni bilgiler ortaya çıkan bir meslek. O nedenle bunların hepsini takip edin. Güncel bilimden asla kopmayın ve etik prensipleri hiçbir koşulda kaybetmeyin, hiçbir koşulda esnetmeyin. Sizler hepiniz e, çok efendi, çok dürüst, e, nerede ne yapması gerektiğini bilen, çok saygılı, algısı çok açık, gerçekten etik değerlere sahip ve mesleği benimseyen öğrencilerdiniz. Şimdi meslektaşlarımsınız. E, mezuniyetinizi tebrik ediyorum. Hepinizin yolu açık olsun. Karşınıza çıkan her fırsatı iyi bir şekilde değerlendirin. Artısını eksisini düşünerek ve e, kendinize inandığınız şekilde emin adımlarla ilerleyin, devam edin. Hayatta her zaman her şey istediğiniz gibi olmayabilir. Öyle zamanlarda da asla pes etmeyin. Her zaman için mücadeleye devam edin. Hepinizin tek tek kutluyorum tekrardan mezuniyetinizi. Kendinize iyi bakın. Bundan sonraki mesleki hayatınızda da bol şans diliyorum. Eminim hepinizi çok güzel şeyler yaparken göreceğiz. Kendinize iyi bakın.
Sevgili genç meslektaş arkadaşlarım, hepinize merhaba. Kimi zaman sevindiğiniz, kimi zaman üzüldüğünüz, birçok anı ve arkadaşlık biriktirdiğiniz, kendi ayaklarınız üzerinde durmayı öğrendiğiniz ve fizyoterapistlik mesleğini edindiğiniz dört senelik bir yolculuğun sonuna geldiniz. Hepinizi mezuniyetinizden dolayı yürekten kutlarım.
Gönlüm keplerinizi havaya attığınız anların heyecanını sizlerle birlikte yaşamayı oldukça çok isterdi. Ancak belki de daha sağlıklı bir gelecekte birlikte olma düşüncesiyle teselli bulmalıyız. Sizlere iyi birer fizyoterapist olma yolunda diğer hocalarımız gibi elimden geldiğince yol gösterici olmaya çalıştım. Umarım bu anlamda başarılı olabilmişimdir. Bundan sonra edineceğiniz bilgiler ve tecrübeler ise mesleki hayatınız için oldukça önemli bir yer tutacak. Hayatınız boyunca öğrenmeye açık olmanızı ve vaktinizi iyi değerlendirmenizi dilerim. Yardım ve öneri istediğinizde ise kapımın sizlere her zaman açık olacağını bilmenizi isterim. Hayatınız boyunca sağlık, mutluluk ve başarı sizlerle birlikte olsun. Daha güzel günlerde görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Arkadaşlar merhaba. Hepinizin mezuniyetini kutlarım. Hepinizi ayrı ayrı tebrik ediyorum. Ee, ben sizlerle birlikte bir sene geçirebildiğim için çok mutluyum. Çok da şanslı hissediyorum kendimi. Stajlara her zaman çok mutlu geliyordum sizlerle birlikte vakit geçirebildiğim için. Siz benim oradaki arkadaşlarımdınız. Ee, umarım hep her şey bundan sonra gönlünüzce olur. Her şey, istediğiniz her şey çok kolay bir şekilde olur. Ee, her şeyin hayırlısı olsun herkes için. Sizin benim için kal- yerim, ya kalbimde yeriniz çok büyük. <laughs> Ee, sizleri çok seviyorum.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedbahtların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde Bulunacağın vaziyeti, imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok daha müsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bir fiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve delalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle temin edebilirler. Millet artık hürmet içinde hayat ve girdap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve Cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kandır.
Değerli hocalarım ve sevgili arkadaşlarım. Öncelikle burada kendim ve Bülent Ecevit Üniversitesi Fizyoterapi ve Rehabilitasyon Bölümü iki bin yirmi mezunları adına bulunduğum için gurur duyuyorum. Her birimiz güzel umutlar ve amaçlarla yola çıktık ve şimdi yolun sonuna varıyoruz. Bu yolda zorlandığımız her an hocalarımız, ailelerimiz ve arkadaşlarımız daima bize el uzattı. Onlar sayesinde alıştık bu yola. Hatta o kadar alıştık ki şimdi yolun bitiyor olması her birimiz için çok üzücü. Her güzel şeyin sonu olduğu gibi bu yolculuğun da sonuna geldik maalesef. Bizleri bu dört yıl boyunca iyi birer fizyoterapist olarak yetiştiren, bizler için tüm şartları zorlayan, bizlere daima ilham kaynağı olan ve önümüzde her anlamda çok güzel örnekler olarak bulunan ve şimdi de bizleri meslektaşlar olarak mezun eden tüm hocalarıma büyük bir teşekkürü kendim ve arkadaşlarım adına borç bilirim.
Hayatım boyunca her düştüğümde tekrardan beni ayağa kaldıran, iyi ve kötü tüm günlerimde yanımda olduklarını her zaman hissettiğim, annem ve babam başta olmak üzere tüm aileme ve benim buradaki ikinci ailem olan, iyi kötü her anımda benden desteğini esirgemeyen, bana benden daha çok inanan ve benim de onlara her zaman çok inanacağım taze meslektaşlarım ve canım arkadaşlarım, her birinize çok teşekkür ediyorum. Son olarak pandeminin neden olduğu koşullar sebebiyle bizzat gerçekleştiremediğim yaş kütüğümüze isim plakamın çakılması onurunu değerli hocalarımdan rica ediyorum. Umarım şimdi her birimizi yeni ve güzel yollar bekliyordur. En güzel örneklerimiz hocalarımızın izlerinden gideceğimiz güzel bir meslek hayatımız olacağına canı gönülden inanıyorum. Her birimiz yeni hayatlara dokunarak güzel işler yapalım. Yolumuz açık olsun. Teşekkürler.
Bölümümüz iki bin on dokuz iki bin yirmi akademik yılı dönem birincisi fizyoterapist Betül Ebrar Akkuzu'yu tebrik ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Kendisi pandemi nedeniyle şu anda aramızda değil, e, bizden rica etmiş. Kendisi için isim plakasını bölümümüzün yaş kütüğüne çakıyoruz.
Evet, ben de Betül'ü tüm hocalarımız adına kendisini tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum Betül'ün.
Aldığım bu diplomanın
Aldığım bu diplomanın
bana kazandırdığı hak ve yetkileri kötüye kullanmayacağıma,
bana kazandırdığı
hak ve yetkileri
kullanmayacağıma,
sağlığı tehdit edecek her türlü girişimden sakınacağıma,
sağlığı tehdit edecek her türlü girişimden sakınacağıma,
sakınacağıma,
bilgilerimi hiçbir baskıya boyun eğmeden,
bilgilerimi hiçbir baskıya boyun eğmeden,
yalnızca insanlık yararına kullanacağıma,
yalnızca insanlık yararına kullanacağıma,
yararına kullanacağıma,
kendimi sürekli yenileme ve geliştirme çabası içinde olacağıma,
kendimi sürekli yenileme ve geliştirme
içinde olacağıma,
Meslektaşlarım ve sağlık ekibinin.
Meslektaşlarım ve sağlık ekibinin.
Sağlık ekibinin.
Meslektaşlarım ve sağlık
Bütün üyeleriyle işbirliği yapacağıma.
Bütün üyeleriyle işbirliği yapacağıma.
işbirliği yapacağıma.
Hastalarımın değer, ahlak ve dini inançlarına saygı duyacağıma.
Hastalarımın değer, ahlak ve dini inançlarına saygı duyacağıma.
Milliyet, ırk ve siyasi görüş farklılığı gözetmeksizin.
Milliyet, ve siyasi görüş farklılığı
Milliyet, gözetmeksizin.
İnsanlığa adil ve etkili şekilde hizmet vereceğime.
İnsanlığa adil ve etkili şekilde hizmet vereceğime.
Hasta yararı ve etik ilkeleri her durumda gözeteceğime.
Hasta yararı ve etik ilkeleri her durumda
Her durumda gözeteceğime.
Mesleğimi doğrulukla yapıp onu yücelteceğime.
Mesleğimi doğrulukla yapıp onu yücelteceğime.
Onu yücelteceğime.
Bilimin gerçeği ve mesleğimin onuru önünde.
Mesleğimi doğrulukla
Bilimin gerçeği, mesleğimin
Önünde.
Şeref sözü verir, and içerim.
Şeref sözü verir, and içerim.
And içerim.
Şeref sözü verir, and içerim.
Tebrik ederim.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. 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 Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz.
Tuttum elini sıcacıktı, yüreğine değmiş gibi.
Götür beni deli oğlan, sevdiğime yol versin. Bu dağlar, bu taşlar, rüzgarlı ovalar, dağılan yağmurlar. Al yazmam sende, gönlüm başka yerde. Sevmek dostluktur dinle. Sevgi neydi, sevgi emekti, uçuşan yaprak, boş bir salıncak. Senden başka yok hiç kimse, düşerim dara, içim yara. Gelirim ardı sıra, dön bak bana, yoksan boştur Asya. Gelirim ardı sıra, dön bak bana, yoksan yoktur Asya. Yoksan yoktur Asya.